Karadeniz fıkralarını aratmadı. Kısa zamanda da fenomen oldu. Rize'de ezanı Ramazan'da on dakika erken okuyan Osman Dede şu sıralar yeni bir hobi edindi. Tabii onu da kendine uydurdu.
Şınav çekti, koca koca kütükleri taşıdı, rafting yaptı. yetmiş beş yaşında delikanlılara taş çıkarttı.
Gençlere taş çıkarıyor. Onlar rafting botuyla, bu ağaç kütüğüyle.
Osman Dede Ardeşen ilçesi Hoşdere köyünün müezzini. Bu Ramazan ayı dalgınlığı yüzünden ezanı on dakika erken okudu.
on dakika var. Ezan on dakika olduğu halde ezan okuyor hocam.
Fıkra gibi olayla Osman Dede'nin adını tüm Türkiye duydu. Fenomen haline geldi.
Bozarlarsa bir şey bir gün tutarlar da ne var? <laughs> Tutsunlar. otuz gün tutuyorlar da bir gün tutamazlar mı? Kazadır bu.
O zamanlardan bu yana kameralardan uzak durdu. Nedeni de geçtiğimiz günlerde anlaşıldı. Osman Dede'nin yine bir merakı vardı: rafting. Ama bilinen yöntemler Osman Dede'yi kesmedi. Adrenalini sonuna kadar yaşadı. Bot yerine kütüğe bindi, Fırtına deresine atladı.
Biz ufakken biniyorduk şuraya. Binerken şimdi aklımıza geldi. Bunu bir eski zamanı hatırlayalım dedim.
Yelek, kask, kürek, bütün ekipman tamamdı. Ya Allah dedi, bir heves kütüğün üstüne çıktı ama fazla duramadı.
Açtım. Aa!
Yılmadı Osman Dede, tekrar tekrar denedi. bir, iki, üç derken Fırtına Deresi her seferinde yetmiş beşlik delikanlıyı yendi.
Kütük denge yapmadı, biz de dengede düştük. Başka bir şey yok ki.
yetmiş beşinden sonra şöhret olan fenomen haline gelen Osman Dede bundan sonra ne yapacak şimdiden merak konusu.